Yaşamımızın ayrılmaz bir parçası olan eğlence her kültürde kendine bir yer bulur. Müzik, spor, yarışma, sanat ve oyun gibi kültürü oluşturan birçok unsur eğlence ortamlarında var olur ve yaşatılır. Diğer insani davranışlar gibi eğlencenin de meşru olan ve olmayan yönleri vardır. İslam alimleri eğlencenin dini boyutunu çeşitli ölçütlerle belirlemeye çalışmıştır. Alimlerin bu konudaki görüşlerini bilmek, müzik, spor ve musabakaların meşruiyetini anlamamıza yarayacaktır. Bu konuyla bağlantılı olarak ele alınacak anahtar kavramlar, eğlencenin dini boyutu, müziğin dini hükmü, spor ve musabakaların dini hükmüdür. Programı izledikten sonra eğlencenin dini boyutu nedir, İslam bilginlerinin müzikle ilgili görüşleri nelerdir, spor ve musabakaların dini hükmü nedir sorularını cevaplayabileceksiniz.
Eğlence ve eğlenceye dair uygulamalar her kültürün önemli bir unsurudur. Müslüman toplumlarda önceki dönemlerden aktardıkları eğlence kültürlerini çeşitlendirip zenginleştirerek sürdürmüşlerdir. İslam geleneğinde eğlencenin yerini ve dini hükmünü değerlendirebilmek için Hazreti Peygamber dönemindeki eğlencelere göz atmak gerekir. Dönemin çeşitli eğlence ve kutlamaları Hazreti Peygamber'in bilgisi dahilinde gerçekleşmiştir. Bu eğlencelerin başında evlilik merasimleri gelir. Hazreti Peygamber düğünlerin herkesin duyacağı şekilde yapılmasını, halkın örf ve adeti olduğu üzere şarkılar söylenmesini ve ikramda bulunulmasını istemiştir. Dönemin diğer bir eğlence vesilesi Kurban ve Ramazan bayramlarıdır. Bu bayramlar güzel giyinme ve sevinçli olma zamanlarıdır. Bu nedenle bayramlarda halk oyunları gösterileri ve çeşitli eğlenceler düzenlenmiş ve bu gelenek günümüze dek sürmüştür. Hazreti Peygamber'in ashabını bayram ve düğün gibi özel günlerde eğlencelere teşvik etmesi, ilke olarak eğlencenin mübah ve meşru olduğunu gösterir. Ancak tarihsel süreçte zaman zaman eğlenceye karşı olumsuz tavır takınılmış ve bu yönde fetvalar verilmiştir. Bunda kuşkusuz eğlencenin meşru olmayan unsurlar içermesinin etkisi büyüktür. Bu nedenle fıkıh ilminde bazı şartları taşıması koşuluyla eğlencenin meşru olduğu ifade edilmiştir.
Bu şartlar, eğlencenin günah olan unsurlar içermemesi, kişiye ve çevreye zarar vermemesi, hayatın amacı haline getirilmemesi ve kişinin görevlerini engellememesidir. Çağımızda ise eğlenceyi fert ve toplumların kültürel şekillenmesindeki rolünü dikkate alarak değerlendirmek gerekir. Çünkü günümüzün iletişim çağında eğlence, milli kimlik ve kültürleri tahrip edici bir unsur olarak da karşımıza çıkar. İnsanların eğlenme ihtiyacını yabancı kültürlere ait yöntemlerle karşılamaları ciddi toplumsal sorunlar doğurur. Başka kültürlere ait eğlence yollarını tercih edenler büyük ölçüde kendi toplumuna yabancılaşır. Milli, dini ve kültürel duyarlılığını da kaybeder. Milli eğlenceler yok edildiğinde yabancı kültürlerin istilası kaçınılmaz hale gelir. Müslümanların tarih boyunca kendilerine özgü bir eğlence kültürü geliştirmelerinin asıl nedeni de bu kültürel tahripten kaçınmak olmuştur. Müzik, İnsanlık tarihi kadar eski bir sanat olan müziğin eğlence aracı olarak da yaşamımızda önemli bir yeri vardır. Bu nedenle her kültür kendine has müziğini üretmiştir. Düğün alayından savaş meydanına, sevinçten kedere ve gönülden gönüle müzik hep akıp gitmiştir. Öte yandan İslam tarihi boyunca müziğin de dini hükmü tartışılmıştır. Bu konuda fikir sahibi olabilmek için öncelikle Hazreti Peygamber dönemine göz atmak gerekir. O dönemde müziğin icra nedeni düğün, bayram, hacca gidiş, hasret ve kazanılan zaferler gibi çeşitli vesilelerdir. İslam, kötülüğe giden yolları kapadığı için müziği de iyiliğe vesile olacak tarafa yönlendirmiştir. Hazreti Peygamber de zaman zaman müziğin içerdiği söz ve ifadeleri olumlu yönde değiştirmiştir. Putperestlik, ırkçılık, fuhuş ve kötülüğü teşvik eden ifadeler yerini Allah ve peygamber sevgisine, iyiliğe, sevgi ve hoşgörüye bırakmıştır. Hazreti Peygamber zamanında çeşitli vesilelerle müziğin icrası haram bir unsur içermedikçe mübah olduğunu gösterir. Fıkıh eserlerinde müziğin mübah, mekruh ve haram olduğuna dair farklı görüşler zikredilir. Müziğe karşı tavır alan alimlerin bazı ayetleri delil getirdikleri görülür. Farklı görüşte olan alimler ise müziğin yasak olduğuna dair açık bir ayet ve hadis bulunmadığını belirtir. Kur'an'da yeryüzündeki güzelliklerin insan için yaratıldığını ifade eden ayet-i kerimeler alimlerin dayanak noktasıdır.
Kuşkusuz bu görüşleri müziğin içeriği, icra edildiği ortam ve vesile olduğu sonuçları dikkate alarak değerlendirmek gerekir. Alimlerin birçoğu da müziği sanatsal, eğitim, kutlama, dinlenme ve eğlence amaçlı olması yönüyle değerlendirmiştir. Müziğin meşru sayılması için dinin temel inanç ve ahlak ilkelerine aykırı olmaması, harama yol açmaması, başkalarının hakkının ihlal edilmemesi ve kişiyi yapması gereken işlerden alıkoymaması şart koşulmuştur. Zira İslam dininde insanın tüm ihtiyaç ve arzularının meşruiyet çerçevesinde karşılanması mübahtır. Tarih boyunca eğlencenin önemli bir türünü spor ve müsabakalar oluşturmuştur. Sporun sağlık açısından faydası ise öteden beri İslam alimleri tarafından da vurgulanmıştır. Spor, sosyal aktivite ve eğlence aracı haline dönüştüğünde daha çok çeşitli yarışmalar şeklinde karşımıza çıkar. Fıkıh ilminde genelde yarış için kullanılan kavram müsabakadır. Kaynaklarda müsabakanın ittifakla caiz olduğu bildirilir. Bunun dayanağı Hazreti Peygamber'in bu yöndeki uygulamalarıdır. Hazreti Peygamber dönemindeki eğlence türlerinin başında çeşitli müsabakalar ve yarışlar gelir. Bunlar genelde güreş, koşu, atıcılık, deve ve at yarışları şeklinde gerçekleşmiştir. Alimler yarışma ve spora genellikle faydalı yönleri açısından bakmıştır. İnsana ve hayvana zarar veren spor ve yarışmaları ise meşru görmemiştir. Günümüz İslam alimlerine göre amacı, aracı ve konuları meşru olan müsabakalar mübahtır. Kumar gibi meşru olmayan amaçlara alet edilen, kişiye, topluma ve çevreye zarar veren, kişinin yapması gereken görevlerini engelleyen, hayvanlara eziyet edilen müsabakalar ise meşru değildir. Ödüllü ya da ödülsüz müsabakaların ve sportif faaliyetlerin meşruiyetini kaybetmemesi için bu hususların gerçekleşmesi kaçınılmazdır.
İslam'da eğlence bilinçli faaliyetlerden oluşur. Eğlencede asıl olan meşru olmayan sonuçlara yol açmaması, meşru olmayan ortam ve şekillerde icra edilmemesidir. İslam tarihi boyunca dini hükmü tartışılan eğlence araçları arasında müzik ve sporun önemli bir yeri vardır. Çoğu İslam bilgini müziğin meşru olması için dinin temel inanç ve ahlak ilkelerine aykırı olmamasını, harama yol açmamasını, başkalarının hakkını ihlal etmemesini ve kişiyi yapması gereken işlerden alıkoymamasını şart koşmuştur. İslam alimlerine göre amacı, aracı ve konuları meşru olan spor ve müsabakalar mübahtır.
Kumar gibi meşru olmayan amaçlara alet edilen, kişiye ve topluma zarar veren, kişinin yapması gereken görevlerini engelleyen, hayvanlara eziyet edilen müsabakalarsa meşru değildir. Bu programda eğlencenin dini boyutu nedir, İslam bilginlerinin müzikle ilgili görüşleri nelerdir, spor ve müsabakaların dini hükmü nedir soruları cevaplandı. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiyi Günümüz Fıkıh Problemleri ders kitabının altıncı ünitesinde bulabilirsiniz.